Arkadaşlar bizlerden forma, sivit, eşofman takımı vesaire almak isterseniz link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun. Sponsor değil, direkt biz kendimiz satıyoruz. Bizlerden güvenceyle alışveriş yapabilirsiniz.
Bulamadığınız formalar için Mahmut Erimez Instagram adresinden bana yazarsanız ben size her türlü yardımcı olacağım.
Aynen.
Ayrıca kupa bardaklar da var. Bir bakın derim linke arkadaşlar. Bize destek olursanız teşekkür ederiz.
Şimdilik videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Bir Mahmut.
Bugün sizlerle beraber hem Galatasaray hem de Fenerbahçe maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
İki maç tek video.
İki maç tek video.
<laughs>
Şampiyonluk zamanları arkadaşlar. Bakalım artık kim şampiyon olacak.
Vallahi benim de heyecan var. Bu maçta biraz zor.
He.
Onu söyleyeyim sana. Deplasman Karagümrük. Ya deplasman oldu ama Karagümrük düşme potasında ya. Ondan dolayı biraz zor. Abi biz yeneriz ya. Geçeriz ya. Ne oldu ki lan?
Karagümrük'ü Galatasaray'ın alacağını düşünüyorum.
<laughs>
Fenerbahçe'nin de Kayseri'yi kazanacağını düşünüyorum.
Yani Galatasaray Karagümrük'ü alır, Fener de Kayseri'yi alır diyor.
Evet, ikisi de kazanır diyorum. Bakacağız artık ne olacak.
Bana da öyle geliyor. Bana da öyle geliyor.
Derbide şampiyonumuzu inşallah ilan ederiz.
Bir şey söyleyeyim, zaten Fener kazansın. Niye biliyor musun?
Ne?
Kendi evimizde şampiyonluğu ilan edecek.
Ya o da doğru.
Kafayı çalıştır oğlum.
<laughs> Hadi bakalım, bakacağız neler olacak arkadaşlar.
<laughs>
Maça geçelim, inşallah güzel maçlar olur.
İnşallah.
Arada bir pozisyonlar kaçırabiliriz. Ağırlıkla Galatasaray maçını izleyeceğiz. Haberiniz olsun.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım. Şampiyon Galatasaray. Rahat olun. Devam. Devam. Lan. Kaldır oğlum.
Köln. Köln.
Ulan ayağa vur. Ananı satayım.
Allahu Ekber be.
Çölünün ayağına var ya, küçük bir temas değilse penaltı olacak ha. Oradan da kaldırdı. Siyah vuramadı. O ne lan?
Sık lan dayı.
Dayı!
Dayı. Allah be.
Karambole gitti lan top. Ne oluyor lan?
Yo.
Tut lan oğlum!
Sakın ha. Sakın.
Lan!
Sakın.
Lan!
Sakın. Sakın.
Allah Allah Allah!
Sakın. Sakın.
Allah'ım kalp var bende, kalp var, kalp var.
Sakın. Sakın. Sakın.
Dikkat oğlum, dikkat. Lan Fener attı.
Aha gol oldu lan.
Vallahi Fener attı lan.
Vallahi Fener gol attı la.
Ne ara attınız oğlum?
Vay anasını, Galatasaray izliyor.
Galatasaray maçına bakıyorduk lan. Kim attı?
Fenerbahçe'de gol oldu lan.
Cünüp şu an gol atmış. Ulan bizim maç 0-0. Fener oldu 1-0. Oğlum bizim acil gol bulmamız lazım bu iş. Oğlum Allah korusun.
Fenerbahçe kazanıyor.
Nasıl bir gol?
Kazanacaklar belliydi zaten.
Adam 3 kişinin arasından atmış ya.
Oo, güzel gol atmış ama da. Ulan kazanacaklar belli de önemli olan şu an bizim maç.
Bizim maç zaten oğlum. Ben şu an bizim maçı takip ediyorum zaten de arasını satayım.
Batshuayi güzel gol atmış ha.
3 kişinin arasından attı anasını satayım.
Oğlum, Dzeko olsa beli kırılırdı.
Jack öyle mi vurur ya?
Ben onu söyleyeyim.
Abi.
Fenerbahçe atmış arkadaşlar. Biz Galatasaray maçını izliyoruz. Yani şu anda önemli olan Galatasaray maçı çünkü.
Vallahi burada hem Galatasaray var hem Fenerbahçe. Dakika başı yere bakıyorum, yukarı bakıyorum.
<laughs>
Böyle oldum vallahi billahi, böyle psikolojim bozuldu ya. Fener gol atınca böyle bir şey oldu değil mi? Böyle bir ha.
Fener gol atınca böyle değişik oldu.
Ha böyle lan ne oluyor falana geldik yani vallahi billahi. Strese girdim ya.
Ha bana bakmaya. Aa, verdi golü.
Vay verdi lan.
Vur lan.
Vurdun. Dayı stadın dışına vuruyor ya.
Aa.
Dayı bir kaleyi çerçeve bul ya. Vallahi bak.
Galatasaray hadi.
Dakika geçtikçe strese bindiriyoruz adamı ya.
Gol atmamız lazım.
Ya her maç ilk yarıdan biz 2-3 tane atıyorduk. Bu aralar niye böyle oldu bu maç ya?
Sakin lan, lan sakin lan. Biraz daha atacağız bir şey.
Ya Fener gol attı ya, bir stres bastı beni ya. Mertens gol.
Mertens.
Emo kalk. Kalk kalk kalk.
Sık lan Allahu Ekber, ben gol sandım lan.
Ulan ya bu dakikada 31 31 böyle var ya. Tam böyle var çatala böyle drop diye girecekti.
Vallahi gol geldi.
Top nasıl out'a gitti lan? Abo boşluk var. Bomboş.
Sakın ha Galatasaray dön.
Sakın.
Oğlum kalabalık geldi.
Çalımı yeme. Vurdurma. Lan lan. Açma lan.
Ananı sikeyim.
Lan taşak mı geçiyorsunuz bizimle?
Abo.
Lan önünü açtı sanki.
Abo. Abo.
Abo. Lan.
Vallahi sıkıntılı dakikalar başlıyor.
Fener önde, Galatasaray yeniliyor. Şaka mısınız oğlum siz? Taşak mı geçiyorsunuz bizimle? He?
Yok ya daha düzelir ya. Döneriz, döneriz. Sakin, sakin.
Şimdi Fener hala 1-0.
Ben.
Allah'ım iki maç birden takip ediyorum zaten ya. Abi bak hele. Niye üstüne gitmez?
Vallahi bir şey değil mi?
Bak niye gitmez? Bak halen gitmez. Niye açar?
Çok basit yedik ya.
İki tane defa birbirine çarpışıyor ya.
Sakin. Ben şimdilik bir şey demeyeceğim.
Şaka gibi ya.
Ben şimdilik bir şey demeyeceğim.
Vallahi şaka gibi ya.
Ama Galatasaray döneceğine inandığım için bir şey demeyeceğim ha. Galatasaray dönecek.
Ama Allah korusun 2-2'yi yersek sıkıntı.
Yok kardeş.
Fener önde.
Yok yok yok. Galatasaray döneceksin.
Ya niye derbiye bırakıyorsun işi ya?
Döneceksin, döneceksin. Biliyorum oğlum. Dön lan! Dön!
Oğlum iş bak bir tane yedik diye vallahi bak gururmuyorum.
Allah'ım. Bak. Ya ya.
İkinciyi yerse var ya ana avrat söverim ben. Vallahi söverim, billahi söverim bak.
Döneceğiz. Rahat ol. Merak. Oğlum hep böyle olmadı mı lan? Hep yiyoruz sonra bir daha atıyoruz, bitiyor gidiyor.
Ya ben defansa kızdım ya. Geri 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 koştu.
Bir de bizim defans niye o kadar?
Sonra geldi birbirine çarptılar. Adam da şutu attı.
Bizim defans niye o kadar boş kaldı?
Ben ne bileyim anasını satayım, ben anlamadım ki.
Yes. Bas lan!
At amına koyayım, at be! At be!
Lan bu goller önemli. Oğlum kaçırma lan. Vallahi ağlayacağım ya sinirden.
Ziye vur lan!
Dayı! Ziye!
Mertens Ziye!
Mertens! Ziye! Gol!
Ananı avradı.
Ananı satayım, nasıl girmedi o?
Oh.
Abo! Lan nasıl girmedi o? Lan file mi koptu orada? File mi delindi? Lan nasıl girmez o?
Boş kale kaçtı biliyor musun? Boş kale boş.
Abo! Hayal kırıklığına gel. Fener 2 mi? <gasps> Abo. Fener 2 at.
Sıçtı.
Şaka mı şimdi oğlum bu?
Ya ne Fenerbahçe TV açıyorum amına koyayım. Ha Fenerbahçe 2'ye attı.
Abi tam strese girdim ya. Kim?
Ananı sikim gole bak lan, bu ne?
Oha. Kim attı lan onu?
Ne yaptınız anasını ya?
Oosterwolde ne zaman kendine geldi?
Kim atmış lan golü?
Oha lan.
Vay ananı avradını ya.
Kim vuruyor?
Djiku. Djiku sen sol ayak değil misin lan?
Djiku mu?
Sağ ayakla nasıl öyle vuruyorsun lan?
Bak şu ay oğlum. Oğlum şaka gibi Fener 2-0 önde. Biz 1-0 yeniliyoruz. Vallahi şaka gibi, ben iki maç daha geliyorum.
Lan 3'e geliyorlar.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Lan! Sokarım ha. Ya sokarım diyor.
Arkadaşlar.
Sanki burada maç mı verecek bizim?
<laughs> Korktum.
Allah'ım ya, vallahi psikolojim bozulacak.
Korktum, bildirim geldi.
Allah Fatih Karagümrük attı zannettim ki. Tam deli olacağım ya. Bir ona bakıyorum bir buna bakıyorum ya. Vallahi billahi ya.
Vallahi benim psikolojim dağıldı ha bugün.
Vallahi billahi ya. Allah'ıma korkuyorum ya. Az önce uzatma bildirimi geldi. Karagümrük yazdı. Dilim götüme kaçtı ya. Alır mısın onu? Ne? Vur!
Gol!
Gol! Gol!
Barış!
1-1 oldu.
Barış!
Barış Alper Yılmaz.
Barış! Gol be!
Vay aslanım benim be.
Gol be!
Dön oğlum dön.
Barış Alper Yılmaz!
Dön oğlum. Dön oğlum. Dön oğlum. Dön oğlum.
Lan!
İkiye gel oğlum.
Lan!
Dön oğlum hiç sevinme dön. Dön. İkiye gel. Aslanım benim be.
Ya efendim Fener şampiyon olacakmış.
Ya korkuttu bizi 45 dakika.
Falanmış filan.
Allah var korkuttu ya.
Oğlum Galatasaray lan bu.
Vallahi 45 dakika korkuttu bizi ya.
Galatasaray bu, Galatasaray. Barış Alper.
Aslan. Faul yok değil mi lan?
Zınk. Zırh gibi gol, zırh zırh.
Allah bizi faul mal vermesin de.
Zırh gibi gol amına koyayım, zırh zırh. Lak diye gol.
Haşir in the blackboard.
Zırh.
Kazım sen var ya, ne oldu lan? <laughs> Bak bizim taşaklar böyle bak bak bak.
Ne. Dur ikiye atak tam sevinelim.
Oh be.
Ben şimdi tam sevinmiyorum.
Değil mi?
Sesim kısıldı.
Oh be.
Tam sevinmiyorum.
Bir güzel.
Ama iki gelirse.
Güzel. O 45'e kadar ne çektim be.
Allah. Evet arkadaşlar, iki maçın da ilk yarısı bitti. Galatasaray 1-1, Fenerbahçe 2-0.
Vallahi zorlandım ha. Vallahi billahi gel zor. Hem buraya bakıyorum bu maça hem o maça bakıyorum.
İki maç takip ediyoruz. Vallahi değişik bir video oluyor.
Terletti bizi ya. Allah'tan attık bir tane.
Bakacağız. Galatasaray bir tane daha atarsa çok güzel olacak.
<laughs> Zaten beraberlik de olsa sıkıntı yok ama yenmemiz lazım.
Yenek.
Beraberlik olsa hani ilan edemiyoruz.
O yensek de ilan edemiyoruz. Fenerbahçe kazanıyor çünkü.
Ha doğru, o da doğru. Ne?
Bakacağız artık neler olacak.
Biz yenek gene de oğlum.
Aynen öyle. İkinci yarıda görüşmek üzere.
<laughs> Şimdi bir korner kullanıyoruz. Dakika 59. O kameram Nelson'u gönderdi. Aha Fener gol mü attı?
Fener gol mü attı? Vay anan arvadını la.
Biz de atak.
Biz geliyoruz.
Biz de atak hadi.
Dayı.
Biz de atak. Lan biz de atak.
Allah! Yeah! Allah belanızı vermesin.
Lan biz de atak oğlum, biz de atak. Babanı ya kim attı? Fener gol 3'ü attı Allah'ım, biz daha gol atamıyoruz.
Galatasaray'ın şey yapması lazım ya.
Çağlar Söyüncü atmış bir de ya.
Biz 3 gol oldu Fener'in.
Vallahi billahi ya.
Üçünü de kaçırdık lan.
Jet ski ortaya açıyor bir de ya.
Vay ananı arvadını.
Vay babayı düşmanlarına.
Gole bak.
Ya şöyle bir orta bir şey biz de yapsak ya. Allah'ıma kitabıma ya. Allah'ım ya Resulallah. Vallahi 3-0 oldu ya. Bunlar
Vallahi arkadaşlar Fenerbahçe tamam zaten kazandı diye Galatasaray maçına odaklandık.
abi he ananı satayım de yani biz de atamıyor.
Fener 3'ü attı Galatasaray.
Sorun bu. Lan bizim iki atmamız lazım abi.
Galatasaray.
Bu maça bakın, bir oraya bakın. Allah'ıma kafayı yiyeceğim bugün ya. Yemin ediyorum ya. Ya bir iki atsana biz bir rahatlasın. Adamlar üçü attı ya.
Barış. Barış Mertens!
Gol!
Mertens!
Gol!
Mertens! Mertens!
Barış Alper yaptı.
Mertens!
Mertens salladı.
Mertens! Bitti lan bitti! Bitti lan!
Kupa geldi, kupa, kupa.
Bitti bitti bitti!
İşte bu be.
Bitti!
İşte bu kadar ya.
Bitti! Bitti! Oh be!
Bu kadar ya. Bu kadar ya.
Oh be!
Hadi gidin oynayın şimdi.
Oh!
Hadi gidin oynayın şimdi.
Oh be! Ulan nereden geldin çıkardı sana topu lan?
Of be. Ananı satayım.
Bitti bitti. Lig.
Bu kadar basit.
Arkadaşlar ligi izlediğiniz için teşekkürler.
Abi meşale yakıyorlar. Meşale. Allah'ını seveyim senin be.
Şampiyonluk gelmişti.
İşte bu kadar ya.
Barış Alper bak topu nereden alıyor?
Bu kadar ya.
Bak bak bak.
Abi ne kadar strese soktu bizi ya.
Sürüyor, giriyor, çekiyor, veriyor ve Mertens.
Top çıkmıyor değil mi? Hiçbir şey yok. Geçen haftaki taktiğin aynısı. Dibe gir, çık dışarı, sapla golü. Aslanım benim be.
Barış Alper çıkardı Mertens.
İşte bu kadar ya.
<laughs>
Oh.
Bitti.
Şampiyonluğu yaz Barış Alper Yılmaz'a. Haşırt in the blackboard. Yaz, yaz kızım.
Mert.
Yaz.
Oh be.
Arkadaşlar ligi izlediğiniz için teşekkürler.
Oh.
Galatasaray'ımız şampiyon olmuştur.
Vallahi zor oldu ya. Billahi zor oldu yani bu maç.
Biraz değişik oldu. O halde Fenerbahçe stadında Ali Koç istifa sesleri başlayabilir.
Başlamış mıdır acaba? Ha?
Başladı bak. Şimdi başladı.
Ama yeni aday olmuş. <laughs> Bana ne ya? Bilmiyorum.
3 3 3 3 3.
Yürü oğlum, üçü de at, üçü de at, üçü de. Hiç ümitlendirmeye gerek yok. Hiç gerek yok. Hadi.
Oh.
Hadi aslanım benim. Ver oğlum Barış'a ver. Barış yapar.
Icardi! Allah, hiç beklemiyordum.
Vallahi yırtık dondan çıkarmış gibi kafayı çaktı ha.
Hiç beklemiyordum biliyor musun?
Vallahi billahi var ya. <laughs> Lan. Lan.
Abo.
Lan.
Abo, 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 abo.
Lan. Abo.
Çok kötü oldu bu gol.
Abo.
Çok kötü oldu bu gol ya.
Abo.
Hayvan gibi adam, yemin ediyorum.
Dakika 82 gol. Ananı satayım.
Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Tam beraberlik bize pek şey olmaz.
Ya oğlum.
Büyük etki etmez de çok kötü.
Biz niye maçı son dakika maça bıraktık oğlum?
Değil mi? Son maça bırakmamız olmaması lazım. Burada alıp fiş çekmemiz lazım.
Oğlum adam nasıl döndü lan?
Burada faul yok muydu lan? Yokmuş ya. Hiçbir şey yok.
Adam nasıl döndü vurdu? Ne kadar rahat döndü lan orada.
Oğlum adam beygir gibi, beygir beygir.
Oğlum yemiş yemiş sıçmamış deve kuşuna bak hele.
Tüm maçın anasını geçti.
Şaka maka ya.
Ama bir şey diyeyim mi?
Neye bak lan?
Çok feci gol oldu ya. Oğlum
Emre feci meci siktirek de.
bu gol hiç güzel olmadı. Galatasaray kendine gel.
Yani Allah korusun, Allah korusun biz gol yersek ne olacak sen biliyor musun?
Çok büyük sıkıntı, Galatasaray kendine gel.
Ben şu an sinirlenemiyorum, sinirlenmiyorum. Moralimi bozmuyorum, bir şey demiyorum.
Galatasaray kendine geliyorsun. Adamı sinir etme kardeş, tamam mı bak. Bak yapma sakın, öyle bir senaryo istemiyorum. Şu yaşıma kadar yaşamadım. Bundan sonra da yaşamayayım. Yürü lan Galatasaray. Yürü lan Barış. Bas.
Barış.
Hayvanım benim. Allah. Icardi. Kerem. Lan vur lan. Lan vur. Vur. Gol.
Gol!
Bitti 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 bitti.
Bu!
Bitti.
İşte bu!
Bitti.
İşte bu kadar be!
Bitti. Oh be.
Üçüncü defa!
Allah'ım şükür ya.
Üçüncü defa!
Şükür ya. Şükür be.
Üçüncü defa! İşte bu be!
Bitti ya.
İşte bu be!
Allah şükür ya. Oh be.
Oh be!
Oh rahatladım ya.
Allah'ım ne maç yaşadım be ya! Biz ne yaşadık böyle ya? Lan öldük öldük dirildik abi vallahi billahi ya.
Of.
Ana!
Hayvan Barış, hayvan, hayvanım benim be.
Yemin ediyorum var ya, helal olsun Barış'a.
Aslanım benim, aslanım, aslanım.
Vallahi billahi helal olsun Barış'a be.
Tertemiz vurdu.
Aslanım benim be.
Gol oldu çok.
Oh be, yol 3 gol, üçünde de başrol Barış be.
3 kişinin arasından çok güzel vurmuş ha, var ya.
Ben var ya, ben şöyle yüzlük vardı şöyle bir tamam mı?
Diye golü çaktı.
Artık bundan sonra bitti.
Oh!
Bitti. Bundan sonra bitti.
İşte bu. İşte bu.
Bundan sonra Fenerbahçe'yi 55.000 kişilik bir cehennem bekliyor.
Oh be. Oh.
<laughs> Bitti.
Yemin ediyorum var, bu gol oldu ya böyle.
Karagümrüklüler, Fenerliler hepsi çöktü.
İçimin yağları eridi böyle. Bir rahatlama geldi bana ya. Vallahi bak. Of. Of. Tansiyon, mansiyon, şeker her şey fırladı amına vallahi bu maçta.
Evet arkadaşlar maç bitti. Koyduk geçtik. 3-2. Allah bir puan kaybı.
Vallahi zorlandık. Yemin ediyorum çok zorlandık.
Zorlandık falan. Artık 55.000 kişiyle Fener'e karşı saldıracağız.
He.
İnşallah da o haftaya şampiyonumuzu ilan edeceğiz.
Haşik in the Blackbird. Bakalım Fener nasıl gelecek bizim stada. Evet, Fener'i yenerek şampiyonluğumuzu ilan etmek de güzel bir şey.
Hayırlısı. Beraberlikte de oluyor olsun.
Güzel bir şey yani. Vallahi güzel bir şey.
Bakacağız artık neler olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bakalım derbi ne olacak. Derbinin skor tahminini de yorumlara yaparsanız güzel olur.
Evet, yorumlara yazın.
Hayırlısı, gelecek haftalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.